Parasının kıymetini bilenler.
Biziz biz.
Biziz.
E ama siz Calgon kullanmıyorsunuz.
Sirke kullanıyorum. Çok güzel oluyor.
Alternatif çözümler kireci önlemede Calgon kadar etkili değildir. Kireç, yıkama performansının düşmesi, çamaşırların tekrar tekrar yıkanması demek. Bu döngü size enerji ve para kaybettirir.
Paramı kaybettirir.
İşte bunlar hep kireçten. Duş başlığında bile var.
Biz en iyisi Calgon'a geçelim.
Dördü bir arada Calgon, kireç, kir, pas ve kötü kokuyu önler. Makinenizin yüzde yüz performansla çalışmasını sağlar. Türkiye'de her on evden dokuzunun suyu kireçli. Her yıkamada Calgon kullanın, makinenizin ömrünü uzatın.
Makineniz uzun yaşar Calgon'la.
Yatırımın yolu Akbank Mobil'den geçer.
Sen de döviz alarm özelliğini kullan, hedeflediğin kur seviyesi geldiğinde Akbank Mobil sana haber versin. Üstelik alım satım talimatınla döviz işlemin otomatik olarak gerçekleşsin.
Senin yanında Akbank.
Arkadaşım modemin yeri mükemmel, harika çekiyor.
Hocam e, uygulamadaki bağlantı haritası sağ olsun tık diye gösterdi doğru yeri.
Vay, uygulamayı etkili kullanırım diyorsun.
Herhalde.
O zaman anlatalım, herkes öğrensin. Türk Telekom uzaktan internet performansını kontrol ediyor. Bağlantı haritasıyla modemi yerleştireceğin en mükemmel yeri sana bildiriyor. Sonuçta senin internet performansı gibi mükemmel oluyor.
Hocam harika özetlediniz gerçekten.
Türk Telekom değerli hissettirir.
O zaman keyfini çıkaralım.
O kadar mı ya?
O kadar.
Yepyeni üç katlı lezzet fırtınası Vivident Storming üç. Bir o kadar eşsiz, bir o kadar lezzetli, e bir o kadar yeni. Çiğne, gülümse, özgüvenini tazele.
Güne harika bir başlangıca ne dersin? Palmolive Aroma Sensations'ın karşı konulmaz kokusuyla vücudunu ve ruhunu şımart. Şimdi yüzde yirmi yedi daha fazla parfümle modunu yükselt. Yeni Palmolive Aroma Sensations modunu yükselt.